Herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün lahana turşusu yapıyorum. Şöyle üç kiloya yakın turşuluk lahanam var. Şimdi kesmeye başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyorum. Lahanaları dilimledim. Şöyle kesiyorum. Şimdi biraz da kırmızı lahana doğradım. Şimdi onu da üstüne atıyorum. Üstüne üç kaşık tuz atıyorum. Salamuralık tuz. Şimdi bunu güzelce harmanlayacağım. Her tarafına gelecek şekilde karıştıracağım tuzunu. Lahanaları iyice karıştırdım, harmanladım. Tuzla iyice ovaladım. Şimdi üstüne bir şey örtüp bunu en az iki üç saat yumuşaması için beklemeye bırakacağım. Ondan sonra bidonumuza dolduracağız. Lahanaları üç saat beklettim. Çok güzel yumuşamışlar. Şimdi bidonumuza doldurmaya geçiyoruz. Şurada üç baş sarımsağımız var. Şimdi karışık bir şekilde dolduruyorum. üç tane de havuç doğradım. Onu da şöyle kenarlarına diziyorum. Şöyle arada bastırıyorum. Daha fazla sığması için. Dibinde kalan suyu da üstüne ilave ediyoruz.
Şimdi üstüne bir tatlı kaşığı toz şeker, üç kaşık tuz önce ilave etmiştik. Şimdi iki kaşık daha ilave edeceğim. Bidonumuz beş kiloluk. Şimdi sirkemizi ilave ediyoruz. dört su bardağı da sirke ilave edeceğim. Şimdi üstüne su ilave ediyoruz, üstünü aşana kadar. Şöyle bir alt üst ediyoruz. Tuzunun, sirkesinin karışması için. Turşumuz hazır. Şimdi serin bir yere kaldıracağım. Bir hafta sonra turşumuz yemeğe hazır. Yapanlara afiyet olsun. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.